Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatyalı taç yapacağım. Kullandığım iplerimin hepsi lif ipi. Beyaz, yeşil ve sarı renk kullanacağız. Sarı renkle başlıyoruz öncelikli olarak. Tığımın numarası 1.30 milimlik No 7 arkadaşlar. Başlayalım hemen. Öncelikli olarak papatya yapımıyla başlayacağım. Büyük olanı göstereyim önce. Hemen bir sihirli halka oluşturuyorum. Daha sonra sihirli halkamın içerisine 10 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane sık iğne yaptım. Daha sonra halkamı sıkıştırıyorum ve en baştaki sık iğneme batıyorum ve ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. İkinci sıramızda her birine çift batacağım. Hemen ilk sık iğneme bir tane yaptım. Aynı yere bir daha yapıyorum. İki tane yapmış oldum. Hemen yanındakine geçiyorum. Bir tane yaptım. Aynı yere bir daha batıyorum ve iki yapmış oldum. Toplam 10 sık iğnemiz vardı. Bu sırada 20 olacak arkadaşlar. Örüp gelelim. Evet, sıramı tamamladım. Toplam 20 tane sık iğnem oldu. Şimdi beyaz renge geçiş yapıyoruz. Sonunda yine ilmek kaydırdım ve bir zincir çektim. Şöyle beyaz rengi alttan tutuyorum. Şöyle çekmiş olduğum zincirin içerisinden geçirip sarı ipimi tamamen çekiyorum. Sıkılaştırıyorum. <clears throat> Daha sonra sarı ipimi keseceğim. Şöyle kesiyorum. 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincir çektim. Tığıma 2 defa doluyorum ve hemen dibine batıyorum. 4 defa da çıkacağım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 defa doluyorum. Yine dibine batıyorum. Birinciyi tek alıyorum. İkinciyi ikisini birden çıkıyorum. Üçüncü de yine ikisinden bir çıkıyorum. Dördüncü de ikisinden bir çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincir çektim. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Evet, yaprağımız bu şekilde oluyor. Tekrar göstereyim. 1, 2, 3, pardon.
2, 3 ve 4. 4 tane zincir çektim. 2 defa doluyorum tığıma. Hemen yanındakine batıyorum. İlkini tek aldım. İkinciyi çift aldım. Üçüncüyü çift aldım. Dördüncü de çift oldu. 2 defa doladım. Aynı yere bir daha batıyorum. Tek aldım. 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım. 4 seferde çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekip aynı yere değil hemen yanındakine batıyorum. Ve ilmek kaydırma yapıyorum. Yaprağımız bu şekilde olmuş oldu. 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. İlmek kaydırdığım yere değil onun yanındaki yere giriş yapıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Ve büyük çiçeğimiz oluşmuş olacak. Tamamlayıp gelelim. Evet, çiçeğimizin son hali bu. Şimdi bunun bir de küçüğünü yapacağız. Küçüğünden toplam 6 tane yapacağız. Büyüğünden bir tane olacak. Küçüğünden 6 tane olacak. Hemen küçüğünün yapımını da göstereyim. Çiçek kısımları aynı. Sadece ortadaki sayımız farklı. Yine aynı şekilde sihirli halka yapıyorum. Bunun içerisine 7 tane sık iğne yapacağız. Diğerinde 10 taneydi. Bunda 7 tane olacak. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Halkamı kapatıyorum. Yine en baştaki sık iğneme batıyorum. Ve ilmek kaydırmayla birleştirip bir zincir çekiyorum. İkinci sıramızda yine her birine çift batacağız. 7 olan sık iğnemizi 14'e çıkartmış olacağız. Bir defa yaptım. Aynı yere bir daha batıyorum ve ikinciyi yapıyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Bir tane yaptım. Aynı yere bir daha batıyoruz. İkinciyi yapmış oluyoruz. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. 10 yaptık. 11, 12, 13 ve 14. Baştaki sık iğneme batıyorum. İlmek kaydırıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar beyaza geçiş yapacağız. Çiçek yapımı aynı. Bir kere daha göstereyim yine. Yine zincirimin içerisinden beyazı geçirdim ve sarıyı sıkıyorum tamamen. Yine ipimi keseceğim.
4 tane zincir çekiyorum yine. 1, 2, 3 ve 4. 2 defa doladım. Hemen dibine batıyorum. Yine 4 defa da çıkacağım. Tek aldım, 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. Tekrar 2 defa doladım. Aynı yere bir daha battım. 1, 2, 2 ve 2. 4 defa da çıktım. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen yanındakine batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, küçük çiçeğimiz de hazır. Bu şekilde. Diğeri de böyle oldu. Küçükten 6 tane yapacağız arkadaşlar. Şöyle diğerlerini de hazırlamıştım ben zaten. Toplam 6 tane küçüğümüz var. Bir tane de büyüğümüz var. Şimdi taç için örgü yapacağız. Taca geçirmek için. Tacımın kalınlığı bu şekilde. İnce de kullanabilirsiniz. Kalın da kullanabilirsiniz ama sayınız değişir. Çok fazla kalın değil. Onu göstereyim hemen. Onun için de yeşil rengimi kullanıyorum. Yine sihirli halka yapıyoruz. İçerisine 8 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne yaptım. Halkamı kapatıyorum. Hemen baştaki sık iğneme batıp ilmek kaydırıp bir zincir çekiyorum. Her birine tek batacağım. Her birini tek öreceğim. Böyle sırayla her birini tek örerek ilerliyorum. Arttırma yapmıyoruz. Tek bir şekilde örüyoruz. 8 tane sık iğne yapmıştık. 8 tane olarak örüyorum. Sıra başına geldim. İlmek kaydırdım. Bir zincir çektim. Şöyle düzeltiyorum.
Yine her birini tek öreceğim. Bu şekilde tacımızın boyutuna ulaşana kadar her birini tek örerek ilerleyeceğiz. Eğer tacınız ince ise ben sihirli halkanın içerisinde 8 tane yapmıştım. Siz 7 tane yapabilirsiniz. Duruma göre 6 da yapabilirsiniz. Eğer tacınız kalınsa bu sayıyı 9 ya da 10'a çıkarabilirsiniz. Benim için 8 tanesi yeterli oluyor. Hemen baştakine geldim. Artık ilmek kaydırma yapmayacağım. Çünkü oradaki iz belli olmasını istiyorum. Normal her birine yine tek batarak devam ediyorum. Dediğim gibi tacınızın boyutuna ulaşana kadar bu şekilde öreceksiniz. Şöyle size göstereyim. Tacımı alıyorum. Şöyle içerisine geçiriyorum. Buradaki genişlik ve bolluk çok bol kalmayacak şekilde olması gerekiyor. Ona göre sayınızı artırıp ya da eksiltebilirsiniz. Bu şekilde tacımın boyutuna ulaşana kadar öreceğim. Artırma yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Örüp gelelim arkadaşlar. Evet, ördüm, tamamladım. Son hali bu. Tacımı içerisine yerleştiriyorum. Şöyle. Evet, tacımızı yerleştirdik. Şöyle bir parça ip bıraktım. Bu kısmı dikmek için bıraktım onu. Hemen dikelim. Evet, bunun için şöyle kanaviçe iğnesi, etamin iğnesi kullanıyorum. Uç kısmı kalın biraz daha. Bunu dikmek daha rahat oluyor. Şöyle hemen arkadan alıyorum. Bir de önden. Şöyle arkalı önlü giriş yaptım ve iğnemi çıkarıyorum. Hemen yanındakine geçtim. Arkadan aldım. Bir tane de önden alıyorum ve yine ipimi sıkılaştırıyorum. Son kez. Evet, dikimi tamamlamış olduk. Daha sonra şurada bir düğüm atacağım.
Şöyle bir düğüm atıyorum ve ipimi içeride kaybedeceğim. Herhangi bir yerden çıkabilirsiniz. Bu şekilde. Kestim. Şöyle dışarıda kalan kısmı da içine itikliyorum. Tacımız hazır. Şimdi en büyük papatyayı böyle ortalayacağım. Yanına böyle küçükleri dizeceğim. Şöyle. Bunları sabitleyeceğim. Tabii bu şekilde değil. Böyle üst kısmına denk gelecek şekilde dikeceğiz. Yani bu şekilde yapacağım. Diğerlerini de böyle yerleştireceğim. Sadece göstermek amaçlı o şekilde dizdim. Sarı renk iple dikeceğiz. Çünkü orta kısmı sarı olduğu için belli olmaması gerekiyor. Kenarlarından döneceğim. Sarı renkle birleştireceğiz. Başlayalım birleştirmeye. Evet, iğneme sarı ipimi geçirdim. Hemen şöyle ortalıyorum. Nereye dikeceğimi ayarlıyorum. Ve daha sonra ipimi önce yeşil kısımdan şöyle bir kere geçiriyorum. Pardon. Şöyle ipimi, iğnemi önce yeşilden geçiriyorum. Ortaladıktan sonra daha sonra papatyamı yerleştiriyorum. Sarı kısmından çıkış yapıyorum. Yine hemen biraz yanından batıyorum ve yeşil renkten geçiş yapıyorum. Tekrar sarı renge giriş yapıyorum. Bu şekilde ileri geri, ileri geri taca dikeceğim, birleştireceğim. Dikip gelelim. Evet, dikimini tamamladım. Böyle görüntüsü. Zaten alt kısmına kaldığı için kamufle oluyor her türlü. Büyük kısmını, büyük çiçeği dikmiş olduk. Yapıştırmayı da tercih edebilirsiniz ama böyle daha sağlam olduğu için özellikle satışlarda geri dönüşüm olmaması için dikmek daha sağlam oluyor. Küçüğünü de aynı şekilde şöyle nasıl söyleyeyim size, şöyle ölçü verebilirim. Mesela papatyanızın şu kısmın uzandığı yerden itibaren 1, 2, Net görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir daha göstereyim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane şöyle aralık bırakıyorum. 6.'ya denk gelecek şekilde uç kısmını yerleştirip dikimini yapıyorum. Her birini de bu şekilde 5 tane boşluk bırakarak yerleştirip dikeceğim. Dikimleri aynı. Birleştirip gelelim. Evet, dikim işlemini bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Gerçekten çok şık duruyor. Çocuklarınız için yapabilirsiniz sizler de kendiniz evde kullanmadığı taçlardan eski tacınızı da değerlendirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.